Belediye Başkanı Cengiz Ergün, geçtiğimiz günlerde belediye tarafından saçakları yapılan Laleli İş Merkezi'nde incelemelerde bulundu. İnceleme ziyaretine Belediye Başkan Yardımcıları Mesut Bayram Laçalar, Azmi Açıkdil, Cem Çöllü ile Park ve Bahçeler Müdürü Serpil Çakır da katıldı. Başkan Ergün, Laleli İş Merkezi esnafıyla sohbet ederek dükkanların saçaklarının yapılmasına yönelik düşüncelerini dinledi. Özellikle yağmurlu ve güneşli günlerde çok sıkıntı çektiklerini dile getiren esnaf da dükkanların ön saçaklarının kapatılmasıyla rahat bir nefes aldıklarını söyledi. Merkezdeki kahve sahiplerinden Hamza Yavuz şöyle konuştu.
Laleli'den memnunum. Belediye hizmetlerinden de memnunum. Sağ olsunlar e, asfaltlarımızı yaptılar. Gerekli yerlere yeşillik alanları yaptılar. Çocuk parklarımızı yaptılar. İşte bizim ihtiyacımız olan, en çok ihtiyacımız olan, çarşının ihtiyacı olan güneşliklerimizi yaptılar. Daha devamı, devamı gelecek diyorlar. İnşallah onlar da gelirse daha güzel bir konuma geliriz burada diye düşünüyorum.
İş merkezindeki diğer eksikliklerin de giderileceğini belirten Belediye Başkanı Cengiz Ergün, burası Laleli Mahallesi'nin en hareketli noktalarından biri. Mahallemize hizmet veren çok sayıda dükkan da burada. Fakat halkımızın burada rahatça yürüyebilmesi ve esnafımızın da iş yapabilmesi için üstünün kapatılması gerekiyordu. Bizler de tespit ettiğimiz soruna yönelik olarak çalışmalarımızı tamamladık. Merkezin üstü komple kapatıldı. Kaldırımlar yenilendi. Çocuk parkı yaparak mahallemiz çocuklarının isteğini de yerine getirdik. Bundan sonra da merkez çevresi yeşillendirilip ışıklandırma yapılacak. Yakın zamanda bu eksiklikler giderilecek, hem mahalle halkımız rahat edecek hem de esnafımız daha iyi iş yapacak diye konuştu.
Sakatlar geçiyor işte.
Tamam, yarısını bırakıyorum ben. Şunun yarısı.